Caddeden tekrar buraya gelip burada basın açıklaması yapmanızda bir sıkıntı yok. Sadece parti önünde basın açıklaması yapmanızda sıkıntı var.
Bizi yıldıramaz! Baskılar bizi yıldıramaz!
Hiçbir
Baskılar bizi yıldıramaz! İşte burası hırsızların yuvası. İşte burası hırsızların yuvası. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. AKP halka hesap verecek.
Bir dakika.
Gün gelecek.
Bu son arkadaşlar bir dakika. Tamam burada yapalım.
Emekçiye değil, hırsızlara barikat. Emekçiye değil, hırsızlara barikat. Emekçiye değil.
Biraz daha açın. Biraz daha açın. Tamam 5 metre daha gidiyorum.
Bak polis araba şey pazarlık yapmayın bize. Pazarlık yapmayın bize.
Hayır, pazarlık Pazarlık değil.
yapmayın bize. Gidin siz hırsızlara şey yapın. Bravo hocam. Bravo hocam.
Orada yapın. Hayır, burada yapın.
Emekçiye değil, hırsızlara barikat. Emekçiye değil, hırsızlara barikat. Emekçiye değil, hırsızlara barikat. Emekçiye değil, hırsızlara barikat.
Bir saniye. Bir saniye.
10 metre önce, 10 metre önce. Nasıl
Bir dakika.
Ya niye gideceğiz? 10 metre önce, 10 metre sonra
yaptığınız yerde
10 metre önce,
yaptığınız yerde.
Tamam budur. Evet arkadaşlar. Direne! Direne! Kazanacağız! Direne! Direne! Kazanacağız!
Bugüne kadar eğitimde en temel ilkeler göz ardı edilerek sayısız yasal değişiklikler yapan AKP hükümeti attığı her adımda eğitimin, eğitim ve bilim emekçilerinin yaşadığı sorunları daha da yaygınlaşmasına neden olmuştur.
Direne! Direne! Gel gel gel. Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Al başına çal.
Bu yasa tasarısının çok tehlikeli olduğunu anlatmamıza, komisyonda sakıncalarını bir bir dile getirmemize, değiştirilmesi gereken hususları gündeme taşımamıza rağmen hükümet yine bildiğini okudu.
Hükümet memuru olmayacağız.
Sınav şartı aranmayacak, karar merci valiler ya da il milli eğitim müdürleri olacak. Bu durum küçük bir okul yöneticisi olduğu hesap edildiğinde eğitimde adeta bir tasarıyla eğitim fakültelerinden mezun olanların artık KPSS'de yeterli puan alması yetmeyecektir. KPSS'den yeterli puan alanlar performans değerlendirmesinde başarılı olursa bir yılın sonunda yazılı veya sözlü sınava girmeye hak kazanacak.